Evet, F bir Stüdyo ekranlarından herkese merhabalar. Bu sefer kanlı canlı bir şekilde gördüğünüz gibi e, karşınızdayım. Hemen öncelikle birkaç hatırlatma yapacağım ve konsept değişikliğinden bahsedeceğim. Ardından hemen Suudi Arabistan Cidde Grand Prix'sini yorumlayacağız sizlerle beraber. E, öncelikle Spotify'dan çıkmıyoruz. Bu e, konuştuğumuz ses kaydı aynen Spotify'a da aktarılacak. E, bu şekilde bir yol izleyeceğiz ve önümüzdeki günlerde birazcık daha kameraya alışınca ve e, kurgu işlerine falan filan girdikçe farklı sporlarla ilgili de hem konuklarımız hem de yorumlarımız olacak. E, bu N B A olur, futbol olur, tenis olur veya snooker olur sevenlerine, hastalarına yine. E, şimdi hemen çok uzatmadan yarışa geçelim. Ondan önce hemen sosyal medyalarımı hatırlatayım. Twitter ve Instagram'dan Yozcanesk ismiyle bana ulaşabilirsiniz. Spotify'da F bir Stüdyo ismiyle de bana ulaşabilirsiniz. Şu anda nereden dinliyorsunuz bilemiyorum. Ee, öncelikle Cidde'ye gelmeden önce birkaç haberle e, geldik buraya. Charles Leclerc'in on sıralık bir grid cezasını öğrenerek geldik. Ee, bunun sebebi de yine e, Bahreyn Grand Prix'sinin sonunda yarış dışı kalmasına sebep olan sorun yeniden e, vuku buldu ve e, bu sefer Ferrari tekrardan parça değiştirdiği için bu sefer ceza aldı. Yani Ferrari'nin bu sorunları gerçekten çözmesi gerekiyor ve Sainz'de şu anda herhangi bir mekanik arıza yok. Bu da enteresan bir şey. Charles Leclerc'in bahtsızlığı e, diyebiliriz. Şimdi yarışı kronolojik olarak anlatmayacağım. E, takım takım ve pilot pilot değerlendireceğiz. Çünkü yarışı siz de izlemişsinizdir ki yorumlarına bakıyorsunuz. Hemen takımlardan başlayalım. Şu anda güç dengeleri biraz daha oturmuş vaziyette. Hani Bahreyn'de birazcık daha hani e, pist araca daha uygun olduğu için hızlı olanlar değil. Şu anda gerçekten hızlı olduğu için ön sıralarda olanlar ve yavaş olduğu için arka sıralarda olan takımlar ve pilotlar var. Ee, o, hemen McLaren'le başlıyoruz. McLaren bence şu anda gridin en yavaş takımı. Yani bu pilot ikilisine rağmen. Piastri'den başlayalım. Piastri kendisini Q üçe atmayı başardı. Ee, ve bu da McLaren için gayet yeterli ama yarış temposuna bakıldığı zaman herkesin çok açık ara gerisindeler ve buna bir çözüm bulmaları gerekiyor. Zaten Mercedes motoru bu sene istediğini asla veremiyor. Gerek hem Mercedes takımı için, hem McLaren Mercedes takımı için, hem de Aston Martin takımı için. Özellikle düzlüklerde en yavaş kalan takım Mercedes motorunu kullanan araçlar oluyor genellikle. Piastri yarış temposunda iyi de bir start alamamasından ötürü on beşinci bitirdi. Çaylak pilot için tabii ki de hani burada eleştirecek değiliz. Sonuçta ikinci yarışı ve çok çok zor bir pist. Bir pilot pisti bence Suudi Arabistan. Çünkü çok çok dar.
Hem gece yarışı psikolojik olarak da zor pilotlar için. Ee, ve çok hızlı virajlar var. Tamamen bir pilot pisti. Ona rağmen kendisini Q üçe atması açıkçası potansiyelinin de yüksek olduğunu bence gösteriyor. Ee, Norris'e baktığımız zaman Norris isteneni veremedi her iki yerde. Norris zaten çok umudunu, umudu kırık ve hayal kırıklığına uğramış gözüküyor. Çünkü e, McLaren gitgide geriye gidiyor. Hani gerçekten üçüncülükten sonra Carlos Sainz'ın son sezonda aldıkları e, takımlar podyumundan sonra asla <clears throat> düzelemediler. Geçen sene kazandığı podyum falan filan bunlar olumlu etkiler. Ama e, dediğim gibi asla şey olmuyor. Nasıl diyeyim? McLaren bir türlü istediği araba, arabayı yapamıyor. Düzenli podyum alabilecek. En azından şu anki Aston Martin olacak bir araç asla yapamıyor şu ana kadar. Yapamadı en azından. Norris'in döneminde. Ee, ondan bir hızlı takıma geçiyorum. dokuzuncu en hızlı araç olan Alfa Romeo'ya geçiyorum. Yani şu anda bana gözüken öyle. Siz katılmayabilirsiniz. Katılmıyorsanız da yorumlara bekliyorum yorumlarınızı. Ee, Alfa Romeo'dan başlayalım. Alfa Romeo'da Guan Yu Zhou Bottas'ı mağlup etmiş gibi gözüküyor bu yarışta. Hem sıralama turlarında hem de yarışta. Ee, yani Bottas'ın yarışın sonlarına doğru bir serzenişi oldu. Muhtemelen aracında bir problem vardı. Ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz ama yani e, Bottas çok zayıf bir hafta sonu. Gerek Alfa Romeo zaten çok çok yavaş şu anda. E, Ferrari motorları arasında en yavaş araç. E, Guan Yu Zhou hani geçen sene ilk geldiği zaman çaylak sezonunda çok ağır eleştirilere maruz kalmıştı. E, sponsor getirdiği sponsorluklar yüzünden geliyor şeklinde. Ben bunlara katılmıyorum. Ben Guan Yu Zhou'yu epey beğeniyorum. Bence hani e, Tsunoda ile beraber bu geçen sene son iki senenin çaylak pilotları arasındaki en parlak pilotlar şu anda Guan Yu Zhou ve Yuki Tsunoda olarak gözüküyor. Bu senenin pilotlarını henüz e, işin içine katmıyorum çünkü bence epey erken. Birazcık daha onlara hata payı vermek gerekiyor mutlaka. E, Bottas'ta e, tekrardan değinmek gerekirse hani bir aracında arıza vardı yüksek ihtimalle. Bu sebepten ötürü de yarıştan epey epey koptu. Sonlara doğru hele e, hiçbir şey yapamadı ve yarışı son sırada, finişe gelenler arasında son sırada bitirdi. Alfa Tauri'ye geçelim. Alfa Tauri'de Yuki Tsunoda ve e, Nyck de Vries var. Yuki Tsunoda yarışın sonlarına doğru puan e, için kapıştı Kevin Magnussen'le ve geçildi. E, çok keyifliydi açıkçası, yarışın sonlarına keyif veren mücadeleydi. Çünkü yarışın sonları biraz daha rölantide sıkıcı geçti bana kalırsa. Yani muhtemelen sizler de öyle düşünüyorsunuz. Çünkü herhangi bir olay izlemedik. E, Nyck de Vries'e baktığımız zaman e, yani sıralama turlarında on sekizinci oldu. Yarışta da on dördüncü oldu. Yani çok parlak bir şey demek mümkün değil ama Nyck de Vries'in de e, yaşı artık o eskiden vaat ettiği yeteneği sunacak kadar genç değil bence. E, e, o kadar genç olsa bile henüz, henüz potansiyelini açığa çıkarmak için yeterince vakti var. En azından bu sezon için konuşmak gerekirse ve e, kötü bir performans da değil açıkçası. Tsunoda'nın çok çok arkasında bir pilot değil asla. Ama Tsunoda da bu sene artık e, sürüşünü daha da olgunlaştırdığını bize gösteriyor. Kevin Magnussen'le e, çekişmesinden de anlıyoruz. Çünkü Kevin Magnussen de asla olgunlaşan bir pilot değil.
Hani ve asla olgunlaşmayan, çok çok agresif, inanılmaz agresif bir pilota karşı böyle olgun savunma yapmak uzun turlar boyunca bence iyi bir başarı, e, yadsınamayacak bir şey yani. Ya AlphaTauri'ye çok değinecek bir şey yok açıkçası. AlphaTauri istediğini asla veremiyor. Hani, e, Red Bull'un pilot takımı olduğu için çok göz ardı edilen bir takım. Ama hani bir İtalyan takım ve bağımsız bir takım aslında. E, sadece Red Bull'un moda markasını temsil ediyor ve pilotlarını, e, Red Bull oradan seçiyor genellikle. Yani Yuki Tsunoda'yı ben Red Bull'da görüyorum açıkçası önümüzdeki bir iki sene içinde. Çünkü, e, Perez de iki üç seneye emekli olacak belli ki. Hani çünkü şu anda zaten kazanabileceklerini kazanmaya başladı. Formula birden hani, e, o istediği açlığını dindiriyor diyeyim tabiri caizse ve onun yerine de bence Yuki Tsunoda şu anda oraya en büyük aday. Hani yerine gelebilecek başka bir, e, akademi pilotu göremiyorum veya yerine gelebilecek herhangi bir genç pilot göremiyorum. Çünkü Gasly denendi o gençlikte ve aynı zamanda gelecek kişinin de başlarda ikinci pilot olmayı kabul etmesi gerekiyor. En azından Verstappen'in yetenekleri birazcık daha törpülerine kadar ki bu gidişle zaten çok da mümkün gözükmüyor onlar. Ee, Williams'a geçelim. Williams en hızlı yedinci araç gibi gözüküyor şu anda. Yani Williams'la ilgili söylenebilecek yine çok bir şey yok. Albon'un, e, yarış içindeki, e, mekanik arızası sebebiyle, e, yarış dışı kaldı. Hani Alex Albon gerçekten bence Formula birde koltuğu en hak eden isimlerden bir tanesi. Altındaki araçla neler yapabildiğini herkes biliyor. E, dün Cidde'de çok açıkçası iç açıcı bir sonuç veya hızı yoktu. Ama hani Bahreyn'de gösterdiğiyle beraber, geçen sezon gösterdikleriyle beraber puanları, e, sonuna kadar hak ettiğini, yani puanlar için sonuna kadar savaşabildiğini bize defalarca kez gösterdi. E, onu belki kariyerinin bu kadar erken döneminde Red Bull'a oturtmak biraz yanlış oldu ama şu anda bence Albon iyi bir kariyer yönetimiyle iyi gidiyor ve önümüzdeki senelerde de daha or-, bir orta takım, e, bir orta takımın birinci pilotu olabilecek bir potansiyeli var bence. Şampiyonluk kumaşı var mı? Onu daha göremedik bence. Sargeant'a baktığımız zaman çaylak pilot sıralama turlarında sonuncu, yarışta da on altıncı oldu. Yani Bottas'ı da saymadığımız zaman, çünkü Bottas'ın aracındaki arızaya da baktığımız zaman epey vasat bir performans. Geçen sene F ikide dördüncü olmuştu yanlış hatırlamıyorsam Sargeant ama yani burada çok bir ışık gösterebiliyor mu? Daha yani çok eleştirilecek bir şey yok bence. Çok eleştirmemeliyiz. Bu, e, şu an geldiğimiz noktaya bakıldığı zaman henüz iki yarış oldu ama, e, Albon'un da arkasında olduğu çok açık ve net ve bence böyle devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü Albon epey önde. Evet, Haas'a baktığımız zaman kavgalı ikili, kavgalı pilot ikilisi Hülkenberg ve Magnussen. E, Magnussen günün son puanına talip oldu ve açıkçası söke söke aldı bu puanı Tsunoda'dan.
Çok güzel bir e, çekişme izlettiler bize. Magnussen de yani hiç olgunlaşmıyor desem bile e, gitgide yine bir nebze bir nebze bir tık bir tık olgunlaşmış e, bir şekilde yarışıyor. O şekilde ataklar yapıyor. O şekilde savunmalar yapıyor. Hülkenberg'e baktığımız zaman yarışı startta kaybetti Hülkenberg'de. Ondan sonra da yarış temposu yeterince hızlı olmadığı için ki Cidde'de e, geçiş yapmaya o kadar müsait bir pist değil. Hani evet müsait bir pist, çok fazla düzlüğü var. Ama e, çok dar bir cadde pisti olduğu için de her yerde atak deneyemezsiniz. Belli düzlüklere mutlaka çıkmanız gerekiyor. O düzlüklere mutlaka hız taşımanız gerekiyor ve düzlük hızınızın belli bir seviyede olması gerekiyor. Her ne kadar D R S avantajınız olsa dahi. E, Hülkenberg Q üçe kendini atamadı ufak bir farkla. Yarışta da on, e, yani sıralamaları on birinci, yarışı da on ikinci bitirdi. Magnussen'e baktığımız zaman, Magnussen'e baktığımız zaman e, sıralama turlarında Hülkenberg'in arkasında kalmasına rağmen yarış temposunda daha iyiydi. E, üçlü dörtlü bir kapışma vardı yanlış hatırlamıyorsam. E, yine Hülkenberg'in de içinde olduğu trende iyi idare etti orayı ve en sonunda da Tsunoda'yı tek başına avlamış oldu. Alpine'e geldiğimiz zaman Alpine Bahreyn'de inanılmaz kötü bir performans sergilemişti ve Alpine en yavaş araç olabileceğine dair dedikodular bile vardı. Çok öyle gözükmese bile hani McLaren varken çünkü en yavaş araç olmak şu anda zor. Epey zor. Ee, Gasly ve Ocon açıkçası bence şu anda birazcık da kendi klaslarını konuşturuyorlar. Gasly de Ocon da e, ikisi de kendi Q üçe attı. İkisi de puan aldı ve bu hani Alpine'in bence sezon içinde erişebileceği en iyi nokta da bu. Bence sezon içinde Alpine hani dört tane takımın podyuma oynadığı bir senaryoda e, sekizincilik ve dokuzunculuğu alıp cebine kaçmalı. Direkt kaçmalı. Çünkü e, zaten dört tane takım var. E sekiz tane pilot gitti. Yani bunlardan birisinin e, D N F olmadığı, yarış dışı kalmadığı bir senaryoda ya da yirminci başlamadığı bir senaryoda e, sekizincilik ve dokuzunculuk mümkün değil. Yani Stroll yarış dışı kalmasaydı dokuz ve onuncu olacaklardı bu sefer de. Çünkü ön dörtlüden o kadar e, farkları var ki hani onlara yaklaşamıyorlar. Arkalarındakiler de onlara o kadar yaklaşamıyorlar. O yüzden dokuz on, dokuz on genelde Alpine bu tarz sonuçlar elde edecek. Eğer e, güncellemeler istedikleri gibi giderlerse arka, arkalarından Haas, Alfa, Williams falan filan gelecek ve bunlarla kapışacaklar. Ki Haas ve Williams'a baktığımız zaman Albon'un dışında Gasly ve Ocon'u zorlayabilecek çok bir yetenek kapasitesi olan pilot da yok. Hülkenberg şu anda hani çok formda değil. E zaten kaç senedir yarışmayan bir adam. Magnussen'in sağ solu belli değil. Asla istikrarlı bir pilot değil. E Sargeant şu anda asla o ışığı vermiyor. Işığı verse dahi bunu ne kadar sürdürebilecek? Albon dışında açıkçası farklı takımlar eğer oraya çıkmazsa AlphaTauri de oraya büyük bir aday. E, AlphaTauri ve Albon dışında açıkçası Alpinleri zorlayabilecek bir araç yok bulundukları konum itibariyle.
Kendi aralarındaki rekabete baktığımız zaman e, ikisi de kendi Q üçe attı. Bu da yani inanılmaz bir başarı bence bu yarış için, yani genel olarak şu anki durumları için. Çünkü yani dediğim gibi ilk dört takımdan sonra hani zaten iki tane boşluk kalıyor puan tablosunda. Puan alabilecek pilotlara baktığımız zaman dokuzunculuk ve onunculuk. Buna rağmen e, Gasly onuncu, Ocon'sa şapkadan tavşanı çıkarıp yedinci olmayı başardı. E, yani söylenecek çok bir şey yok. Fransız takımın iki Fransız pilotu şu ana kadar iyi gidiyorlar bence. Bahreyn'de de açıkçası iyi performansları vardı bence. İkisinin de. Ee, yani önümüzdeki yarışlarda iyi güncelleme paketleriyle beraber, daha agresif güncelleme paketleriyle beraber daha iyi olabilirler. Ama yani daha iyi olmaları bence Aston Martin'e de, Mercedes'e de, Ferrari'yi de yakalayamazlar yani. Çok öyle gözükmüyor. Çünkü aradaki fark o kadar çok ki hani ilk dörtlünün kale aldığını ben düşünmüyorum Alpine'i veya kalan arka takımları. İlk dört takıma baktığımız zaman hemen yani şimdi burada bu dört takımın en hızlısı belli. En yavaşı hiç belli değil. Seçmekte zorlanıyorum Mercedes'ten. Hadi bu yarış için Ferrari'den başlayalım. Ee, Carlos Sainz ve Charles Leclerc. Leclerc hafta sonuna başlarken daha Perşembe günü ceza alacağı belliydi. Grid cezası. on sıralık bir grid cezası aldı. Bahreyn'de yaşadığı problemin aynısını yaşayacak diye, yani aynı parçada sorun çıktı ve bu sefer bu değişiklik ona cezaya yol açtı. Ee, ve yarışa iki, e, ikinci olmasına rağmen sıralama turlarında on ikinci sırada başladı ve yedinci sırada bitirdi. Leclerc açıkçası yarış temposunda beni hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü ben Ferrari'lerin Mercedes'lerden hızlı olacağını ve Mercedes'leri çok çok zorlayacaklarını bekliyordum. Ama hiç öyle olmadı. Yani Leclerc Sainz'ın arkasında bir süre kirli havada gittikten sonra tıngır mıngır ilerledi. Paşa paşa yedinci oldu. Hani yapacak bir şey yoktu hani. Çok sıkıcı bir yarıştı onun için. Carlos Sainz'e baktığın zaman da Stroll'e geçildi başta ki Aston Martin'ler Ferrari'den çok çok net hızlı. En azından bu yarış özelinde çok net hızlılardı. Düzlük hızları her ne kadar yavaş olsa da virajlarda, hızlı virajlarda, hızlanma bölümlerinde farklarını ortaya koyuyorlar. Yani e, Sainz de çok sıkıcı bir yarış geçirdi açıkçası. Kimseyle e, kapışmadı. Bir Stroll'e geçildi dediğim gibi. E, onun dışında herhangi bir şey yaşamadı zaten. Hani Ferrari'ler için çok denecek bir şey yok. Bir tek şu denebilir. Hani Leclerc çok iyi geliyordu. E, Sainz'ın arkasına önceden de yerleşmişti. Ama çok şanssız bir pit stop denk geldi. Onun pitinden iki üç tur sonra hemen e, şey yaptı. E, güvenlik araca girdi ve geçtiği Hamilton'ı yeniden geçirmiş oldu. Geçtiği insanları yeniden geçmeye çalıştı ve bu noktada da yıprandı. Sainz'ın arkasına yerleşti. Rölanti'de yarışı da bitirdi ve e, muhtemelen Ferrari de risk almasını istemiyordur. Bir kere daha ceza yemek istemedikleri için parçalarını çok zorlamak istemiyorlardır. Çünkü başka bir parçada arıza çıksa henüz ikinci yarıştayız. Hani ne kadar daha ceza, grid cezası alacak ki? İkinci yarıştan grid cezası almak hiç iyi bir şey değil yani. E bir daha değiştireceğim, bir daha değiştireceğim. Bu sefer yalan mı olacak? Hiç gerek yok öyle şeylere.
Ee, Mercedes'e geçelim. Mercedes'te büyük sıkıntı var. Özellikle Hamilton özelinde büyük sıkıntı var. Russell bence müthişti. Bence çok çok iyiydi. Yapabileceğinin en iyisini yaptı bence. Yani e, tek turda dördüncü oldu. Hamilton tek turda sekizinci oldu. Hamilton'ın her zaman tek turları övülür. En çok pole alan pilot zaten. Nasıl övülmesin bu adam? Ama sekizinci oluyor. Yani araca alışması lazım artık. Yani araca alışması lazım. Hani ve yani birazcık tepki gibi geliyor bu bana. Hani o hırsını, o kazanacağım içgüdüsünü, kazanma içgüdüsünü kaybetmiş, savaşma içgüdüsünü kaybetmiş gibi geliyor. Çünkü e, Russell'ın arkasına yerleştirdikten sonra da Russell'ı geçmeye yönelik herhangi bir hamlesi yok. En hızlı turu atmaya yönelik bir hamlesi yok. Alonso'daki açlık yok. İkisi de benzer yaşlarda olduğu için Alonso'ya örnek veriyorum. Tamam, başardıkları şeyler çok çok uç noktalar. Yani Hamilton'ın kazandığı şeyler çok uç noktada. Alonso'nunki o kadar değil. Ama e, Hamilton dediğin adam ki bu sezonun başında da iddialı açıklamaları vardı. Hem Toto Wolff'ün hem de Lewis Hamilton'ın, ama şu an gelinen noktaya baktığımız zaman evet, araç istenilen şeyi vermiyor. İstenilen sonuçları elde edemiyorsun bu araçla. Ama hani ben o hiç ışığı görmedim. Bir Raikkonen havası aldım. Neden bilmiyorum. Yani sekizinci oldu. Yarışta da herhangi bir hani ya Russell'ı geçmeye çalışayım, takım arkadaşımın önünde bitirmeyi geçtim. Hani dördüncü olayım, podyumu zorlayayım. Yani Russell az kalsın podyuma çıkıyordu ceza geri alınmasaydı. E, Hamilton burada zorlayamadı bile Russell'ı. Belki de o podyuma çıkacaktı. Belki de yeniden şevklenecekti. Ama o şevk, o hırs bana kalırsa Hamilton'da şu anda yok. Hani inanılmaz büyük bir hayal kırıklığı yaşadığı belli. Ama yani büyük beklentilerle sezona başladığında kötü bir aracı sahip olan ilk kişi de Hamilton değil ki. Ben o yüzden çok anlamlı bulamadım Hamilton'ın performansını. Hani herhangi bir şey söylemek çok mümkün değil. Bence Hamilton'ın psikolojik olarak sıkıntıları var gibi gözüküyor. Hani çok umut ettiğini bulamadığı için, beklentisini karşılamadığı için mental olarak birazcık çökmüş gibi gözüküyor ki Hamilton'ın mentali de inanılmaz güçlüdür, inanılmaz soğukkanlı bir pilottur. O yüzden anlamış değilim ama yani eğer böyle giderse ben Hamilton'dan sezon sonu bir emeklilik de bekliyorum. Yani en geç sonraki sezon. Hadi bir sezon daha, bir sezonluk daha araba göreyim derse sonraki sezon, ama belki de bu sezon ben Hamilton'dan emeklilik bekliyorum. Yerine kimi alacaklar? O da yani bu biraz daha eğer şey yapılırsa, bu teori biraz daha gerçekçi gelmeye başlarsa onu da konuşuruz. Aston Martin'lere gelelim. En hızlı ikinci araçlar. Yani acayip bir şey gerçekten. Geçen sene puan alınca kutlama yapan takım bu sene podyumu beğenmez oldu. Yarışı kazanmaya çalışıyor artık Alonso. Yarışı kazanamayınca da mutsuz oluyorlar. Öyle bir hale aldı artık Aston Martin. Gerçekten acayip. Stroll, ee, açıkçası Stroll sakatlığından ve antrenmanlara katılamadığından ötürü bence onun bir yarış daha bonusu var. Bir kredisi var. üç yarış görmek lazım. üç yarıştan sonra başlarız eleştirmeye. Kaldı ki yarışta da çok çok iyiydi. Bahreyn'de de iyiydi.
E, Alonso kadar değil. Alonso tabii araca çok daha sıcak. E, ve saf hız olarak da muhtemelen Alonso daha hızlı Stroll'den. Yani yarışta iyi başladı ve e, yarış dışı kaldı motor arızasıyla beraber. Sıralama turlarında da altıncı oldu. Alonso'ya gelelim. Alonso çok büyük adam. Çok çok büyük adam Alonso. Yani yapabileceği her şeyi doğru yaptı. Belki sıralama turlarında e, Leclerc'i geçebilirdi ki hiçbir şey değiştirmezdi. Startta Perez'i geçti. Düzlük hızın az, Red Bull rayda gibi gidiyor böyle. Ne yapacaksın? iki üç tur savunmadı bile adam. Yani zaten savunamaz. İstese de savunamaz da. Hani vakit kaybetmeye de gerek yok. Arkasından biraz daha hızına yakın Russell geliyor. Ona karşı farkı açtı. beş saniye cezayı çok iyi yedirdi. Çok sabırlıydı. Çok çok soğukkanlıydı. Yarışın sonlarına doğru güvenlik aracı girerse şunu yapar mıyız? Red Bull'ları böyle zorlar mıyız? Yani adam hala aç. kırk bir yaşındasın. seksenli mi? kırk iki yaşındasın. Ve hala bu kadar açsın. Hala bu kadar hırslısın. Ya bence gerçekten acayip bir şey. Ve hani bu pilotu, kırk iki yaşındaki bir Formula bir pilotunu üst düzey bir takımda bu kadar iyi bir şekilde iyi performanslarını izlemek bence inanılmaz bir şans. İnanılmaz bir zevk. Bunun da tadını çıkarmak lazım. Çünkü seneye, ondan sonraki seneye bu zevki tadamayacağız muhtemelen bir daha. Ee, bir kere onu yaşadık zaten. Ee, güvenlik aracından sonra Alonso dediğim gibi hani yine müthiş götürdü. Müthiş e, tempoyu tutturdu. Sonlara doğru Russell ve Alonso'ya da evet şimdi o kaotik podyuma geçelim. Ee, Russell'a da Alonso'ya da son iki üç turda birer mesaj gitti. Russell'a öncelikle gitti bu mesaj. En azından ekranlara yansıyan şekli oydu. Ee, Russell'a dediler ki Alonso beş saniyelik bir ceza alabilir. Farkı beş saniyenin altında tut. Alonso'ya da aynısı, beş saniyelik bir ceza alabiliriz. Farkı beş saniyenin üstünde tut. E, bu noktada e, Alonso son iki tur kala farkı beş nokta bir beş nokta üç saniyelere kadar açtı. Ve finish çizgisine de beş nokta bir saniye önde geldi Russell'a kıyasla. Ardından podyum seremonisi oldu. Röportajlar yapıldı, kupalar verildi, şampanyalar patlatıldı, fotoğraflar çekildi. Şampanya takıma gönderildi. Yarıştan bir saat sonra F I A açıklama yaptı. Fernando Alonso'ya on saniye ceza. Bütün yönetmelikleri hiçe saymak, bütün yönetmeliklere karşı çıkmak demek oluyor bu ceza. Çünkü pit stop on dokuzuncu turda yapıldı. Yarış elli tur. Yani arada otuz turdan fazla var. Ve eğer otuz tur varken yarışta bir inceleme takımlara verilmiyorsa yarıştan sonra da verilemiyor. Eğer bu yirmi beşinci tur olsaydı ve yarışın bitiminde yirmi beş tur olsaydı o zaman yirmi beş turdan sonraki ceza için inceleme başlatılabilir ve hatta ceza da verilebilirdi. Ama bu direkt yönetmeliği hiçe saymak oluyor. Ve kaldı ki şöyle bir şey var. Yanlış çekilen cezanın açıklamasını da eksik yapıyorsun.
Yani orada bir açıklayıcılık getirmiyorsun olaya. Bir açıklık getirmiyorsun. Yani bunu bu kadar kapalı bir şekilde söylemek bence yanlış. Yani hiçbir şeyi açıklayamıyorsun ve burada çok açık bir yönerge var. Bu yönergeyi de yok sayıyorsun. Yani Russell da diyor ki hani seviniyor, röportaj sırasında haberi geliyor Russell'a. Russell'a hani üçüncüsün diyorlar ve seviniyor, kollarını mollarını kaldırıyor. Ondan sonra diyor ki hani Alonso hak etmişti diyor, hani neden olduğunu anlayamadım diyor. Çünkü hani o beş saniye farkı da hani e, bir emniyet şeyi olarak açmıştı, emniyet sübabı olarak açmıştı Alonso aslında. Ve Alonso da yarıştan sonra inanılmaz bir açıklama yapıyor ve <laughs> podyumunu geri alıyor adam. Hani umurumda değil ceza diyor. Önceden söyleseler de farkı on ikide on üçte yapardım ben diyor. Sponsorları gösterdik. Kupa şampanya umurumda değil tarzı bir açıklama yapıyor. İnanılmaz, hani meydan okumalı bir açıklama yani. İnanılmaz bir açıklama. Zehir zemberek bir açıklama açıkçası. Yani gerçekten tebrik etmek lazım Alonso'yu da. Sonrasında da Aston Martin itirazı sonucunda podyumunu geri aldı İspanyol pilot ve e, bu müthiş geçirdiği hafta sonunda da podyumla taçlandırmış oldu. ikide iki podyum gidiyor Alonso. Gerçekten tebrik edilesi performans. Aston Martin de aynı şekilde. Zaten Alonso da her röportajında Aston Martin'i övüyor. Başka birini övmüyor. Kendisini de övmüyor. Ee, strateji ekibini övüyor. Böyle bir araba tasarladıkları için kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyor. Ve açıkçası Alonso ve Aston Martin için sezon müthiş gidiyor. Stroll'e dönelim. Stroll hani bir yarış daha kesinlikle bonusu var ki asla kötü değil. Kötüye yakın bile değil. Sıralama turlarında tek tur performansını birazcık daha geliştirmesi lazım. Yarış temposunda zaten altındaki aracın da etkisiyle beraber epey iyi gidiyorlar. Ee, ve gelelim günün kazananlarına. Yine bir iki, yine bir iki, yine bir iki, yine Red Bull. Yani gerçekten bu sezonun dominasyonu çok sert. Hani pandemi sezonundaki e, Mercedes dominasyonu kadar sert değil belki. Çünkü onlar bir de tur bindirme işleri vardı onda. Bunlarda o kadar yok. Yani Red Bull acayip gidiyor. Acayip hızlı. Yani savunma yapamıyorsun. Kim olursan ol. Hamilton ol, Alonso ol, Leclerc ol, Sainz ol. Yapamıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Ellerin kolların bağlı. Sadece geçilmeyi bekliyorsun. Çünkü savunma yaparsan sen vakit kaybedeceksin. Senin arkandaki Red Bull'un arkasındaki araç bu sefer sana atak yapacak. Çünkü seni geçici o kadar kesin ki Red Bull'ların. O kadar fark var arada. Verstappen on beşinci başladı. Tıngır mıngır tıngır mıngır herkesi geçti. İşine yarayan bir yerde. Güvenlik aracı çıktı. O güvenlik aracında pitini yaptı. Tak diye zaten adam dördüncüydü. Üçüncü müydü? Dördüncü müydü? Dördüncüydü. E ondan sonra Russell'ı iki turda geçti. Alonso'yu tek turda geçti. Yani diğer açılır açılmaz zaten adam geçti herkesi. E sonra ikinciliğe yerleşti. Burada bütün övgüleri Perez alır ama.
Perez bu Verstappen'in dördüncülüğünü fark etti ve Alonso ile farkı o kadar hızlı, o kadar çabuk açtı ki Verstappen yakalayamadı yarışın kalanında. Ve tempolar inanılmaz yüksekti. Hani her tur Verstappen ve Perez Alonso'dan ve Russell'dan nokta dört, nokta beş, bir saniyeye kadar alıyordu. Hani inanılmaz yüksek bir tempoda gittiler. Çünkü Verstappen de kazanmak istiyor. Perez de galibiyeti elinden kaçırmak istemiyor. Çünkü böyle bir fırsat çok da gelmeyecek eline. Hani Red Bull ne kadar daha arıza yapacak ki? üç kere mi, iki kere mi? Ki bu Verstappen'e denk gelecek. Yani o sebepten ötürü Perez de inanılmaz yüksek bir tempoyla ve hatasız, soğukkanlı, müthiş bir yarış çıkardı ikisi de. Perez kazandı burada. Son turda en hızlı turu Verstappen aldı ve şampiyonun liderliğini de korumuş oldu. Hakikaten çok acayipler ya. Yani ne kadar daha izleyeceğiz bu adamı bu şekilde? Yani gerçekten acayip yarışıyorlar çünkü. Hani elini kolunu sallaya sallaya adam heyecan olsun diye arkadan başlayıp herkesi herkesi geçti. Bence müthiş bir performanstı ikisi de ama Perez tabii ki de yarışı kazandığı için e, yani bence birazcık daha övgüyü hak ediyor ve bu haftaki e, klasmanda muhtemelen birinciliğe de oturacak. Verstappen'in e, yarış sonlarına doğru bir arızası vardı. Yine tahrik milinde bir arıza çıktığına dair e, takımı uyardı. Takım iyi olduğunu söyledi. Bir sorun olmadığını söyledi ama Verstappen fren dengesinde bir sıkıntı olduğunu tekrar tekrar dile getirmesine rağmen bir şey de değişmedi açıkçası. E, yarışı o şekilde bitirdi. Perez de hani fren pedalının derinleştiğini söyledi ama yani onun da hiçbir şey olmadı yani. Herhangi bir sorun olmadığını söylediler Red Bull garajından ve yarış da bu şekilde bitmiş oldu. Yani Alonso'ya, yani F I A'nın gerçekten burada ben çok net iki hatasının olduğunu düşünüyorum. Bir, Stroll'e çıkan güvenlik aracı bence inanılmaz gereksizdi. Yani sanal güvenlik aracı çıkmalıydı. Sanal güvenlik aracının işlevi bu zaten. İki, Alonso'ya verilen podyumu niye geri alıyorsunuz? Madem geri alıyorsunuz, niye geri veriyorsunuz? Alacaksanız alın. Almayacaksanız direkt almayın. Hani bu yönetmelik sonradan mı aklınıza geldi? Siz okuma yazma bilmiyor musunuz? Ceza nasıl verilir, ne şekilde verilir bilemiyor musunuz? Çok enteresan bence. Ee, onun dışında Suudi Arabistan Grand Prix'si bu şekildeydi. Ee, bundan sonraki yayınlar ve programlar hakkında birazcık daha konuşmak istiyorum. Ee, programın son bölümünde. Şimdi şöyle ki e, bundan sonra kamera karşısında olacağım ve kamera karşısındaki YouTube'a atılan videoların ses kaydı sadece Spotify'a gelecek. Spotify için ayrıyetten kayıt almayacağım. Ardından e, sadece yarış yorumlamayacağım artık. Takımlar, pilotlar, Formula bir hikayeleri, bunun farklı sporlardaki versiyonları da gelecek ama şu anda önceliğim Formula bir. Çünkü Formula bir temelli bir kanal olmak istiyorum. Ee, Alonso'nun hikayesi, Hamilton'ın çocukluğu, yaşadıkları, e, Raikkonen'in kariyeri, Vettel'in kariyeri. Özellikle bitmiş pilotlardan birazcık daha hikaye almak istiyorum. Çünkü daha yeni hikayelerde yazabilir şu anda yarışan pilotlar. Başka pilotların hikayeleri. Bazı skandallar, Crashgate, Tiregate, Spygate skandalları mesela. Massa'nın son turda kaybı, şampiyonluğu kaybetmesi tarzında şeyler gelecek. Videolar, içerikler gelecek. Bundan sonraki dönemde ve e, yarış olmayan haftalarda iki video, yarış olan haftalarda da yedi günlük bir periyot içinde üç video getirmeyi hedefliyorum. Umarım gerçekleştirebilirim. Şu anda kurguya ve bu kameraya çok ısınık değilim. Ama mutlaka ısınacağım işimle. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sosyal medya hesaplarımı tekrardan hatırlatayım. Instagram ve Twitter'dan Yozcanesk adıyla beni takip edebilirsiniz. Buradaki yorumlara veya Instagram'dan veya Twitter'dan yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.